Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda beş ayet, beş peygamberlik delili serimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz inşallah. Ve bu serimizin de sonuna gelmiş olacağız. Şimdi vakit kaybetmeden delil olarak getireceğimiz ayetlere geçelim. Delil olarak getireceğimiz ilk ayet İsra suresinin yetmiş üçüncü ayeti kerimesi. Bu ayeti kerimede Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki Estaizu billah ve in kadu leyeftinuneke anillezî evhayna ileyke litefteri aleyna gayrehu ve izen lettehazuke halila. Allahu Teala'nın bahsettiği ayeti kerimeyi ilk başta parça parça meal olarak verelim. Ve in kadu leyeftinuneke anillezî evhayna ileyke. Az kalsın sana vahyettiğimiz şeyden seni şaşırtacaklardı, seni fitneye düşüreceklerdi, seni yoldan çıkaracaklardı. Neyden dolayı? Litefteri aleyna gayrehu. Bundan başkasını bize karşı uydurman için diyor Allahu Teala. Ve izen lettehazuke halile. Ondan sonra bu durumdan dolayı da sen onları dost edinecektin. Bu ayetlerde Allahu Teala Sakif kabilesinden bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam onlara İslam davetini götürüyor. Ve bu kabile bazı şartları kabul etmediğini söylüyor. Mesela biz zekat vermeyiz diyor. Biz namazda rükûya varmayız. İşte bizim putlarımızı bir yıl sonra gelip alın gibi şartlar sunuyor. Bundan dolayı da Allahu Teala bu ayeti kerimeyi indiriyor. Ve ayette tekrardan meal verecek olursak onlar az kalsın seni vahyettiğimiz şeyden saptıracaklardı. Sen bize karşı yalan uyduracaktın ve onlara dostluk edecektin diyor. Bundan sonraki ayetlere baktığımızda Allahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ilk başta onlara meyletmemesini sebebi söylüyor. Çünkü Allahu Teala yetmiş dördüncü ayette buyuruyor ki biz sana sebat verdik. Yani din üzerine, iman üzerine bir sabitlik verdik. Sen ondan dolayı onların yoluna meyletmedin. Bir diğer ayette Allahu Teala diyor ki اِذَا لَاَذَقْنَاهُ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ. Eğer onlara meyledecek olsaydın biz sana hem hayatın hem de ölümün e, acısını, azabını tattıracaktık diyor. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir direktif verilmiş dikkat edersek eğer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti uydurmuş olamaz haşa. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme az kalsın o bahsedilen Sakif kabilesine meyledileceğine dair bir gönderme yapılıyor. Ve sen onların yoluna uymadın, az daha seni yoldan çıkaracaklardı. Ama biz buna engel olduk çünkü sana iman sebatı vermiştik. Eğer ki onlara meyledecek olsaydın biz sana hem hayatın hem de ölümün azabını çektirecektik diyor. Burada hem öldükten sonra bir hayat olduğu, hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davasına sadık kalması gerektiği ve sonuna kadar da kalacağı ve böyle yapmadığı takdirde de Allahu Teala'nın azabının kendisine dokunacağına dair bildirilen bir ayet var. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri uydurmuş olması kesinlikle imkansızdır. Bahsedeceğimiz ikinci ayet ise Tahrim suresinin ilk ayeti kerimesidir. Bu ayette Allahu Teala şu şekilde buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek tebtagî merdâte ezvâcik vallahu gafurur rahim. Allahu Teala'nın ayeti kerimesine meal verecek olursak. Ya eyyühen nebi, ey peygamber, ey nebi, lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Allah'ın sana helal kıldığı şeyi neden haram kılıyorsun? Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir soru yöneltiliyor. Nedenini de söylüyor. Neden haram kıldığına dair. Tebtagî merdâte ezvâcik. Eşlerinin rızasını kazanmak için neden böyle bir yol seçiyorsun? Neden sana Allah'ın helal kıldığı şeyi haram kılıyorsun? Vallahu gafurur rahim. Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edendir diyor Allahu Teala ayeti kerimenin sonunda. Şimdi bunun bir sebebi nüzulü var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kendisine helal olan bir şeyi neden haram kıldığına dair bizlerin elinde bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden birisinin yanına gidiyor. Ondan sonra orada bir bal şerbeti içiyor. Diğer eşlerinin yanına gittiğinde ise senin ağzından megafir kokusu geliyor. Yani rahatsızlık bildiriyorlar. Hepsi aynı şeyi söylediği için de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir daha bu şerbeti içmeyeceğini söylüyor. Allah'ın kendisine helal kılmış olduğu bir şerbeti, bal şerbetini bir daha içmeyeceğine dair onlara söz veriyor ve diyor ki bir daha bal şerbeti içmeyeceğim diyor. Şimdi burada birkaç tane çıkarılacak sonuç var. Bunlardan bir tanesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle ve kesinlikle Allahu Teala'nın yetkisi ve koruması altındadır. Eğer kendiliğinden bir iş yaparsa direkt olarak Allahu Teala kendisini ikaz ediyor ve yaptığı işin hatalı olduğunu söyleyerek bu durumu düzeltmesini istiyor. Aynı ayet-i kerimede gördüğümüz gibi. Ne demişti Allahu Teala ayet-i kerimede? Ey peygamber, ey nebi, neden Allah'ın sana helal kıldığı bir şeyi kendine haram kılıyorsun? Sırf eşlerini razı etmek, eşlerini hoşnut kılmak için. Yani buradan da anlıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birincisi Allah'ın koruması, gözetimi ve yetkisi altındadır. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi helal kıldıysa, bir şeyi haram kıldıysa bu kesinlikle Allah'ın helal ve haram kılmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi başına bir şeyi helal veya haram kılamaz. Üçüncü sonuç ise burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir uyarı var. Eğer haşa Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu Kur'an-ı Kerim'i kendi uydursaydı, bu dini kendi uydurmuş olsaydı gidip de böyle bir ayeti Kur'an'a koymazdı. Çünkü kendisine karşı bir ikaz var burada. Bahsedeceğimiz üçüncü ayet ise çok geniş bir ayet-i kerime. İçindeki bahsedilen mana olsun, muhtevası olsun gerçekten geniş. Biz kısa kısa özetleyerek gideceğiz inşallah. Bahsedeceğimiz ayet ifk ayetleri olarak bildiğimiz Hazreti Ayşe annemize radıyallahu anh'a atılan iftira ve bunun sonucunda gelişen olaylarla ilgili olan Nur suresinin on birinci ve devamındaki ayet-i kerimeler. Allahu Teala bu ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne câ'û bil ifki usbetun minkum. Muhakkak ki size iftirayla gelen kimseler sizden bir gruptur. La tahsabuhu şerran lekum. Bunu sizin için şer zannetmeyin. Bel huve hayrun lekum. Bilakis tam tersi bu sizin için hayırlı bir olaydır diyor. Şimdi olayın sebebi nuzulüne bakalım. Yani neden bu ayet-i kerimeler inmiş ona bakalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe annemizi kendisiyle birlikte Beni Mustalik gazvesi dediğimiz bir gazaya götürüyor. Dönüşünde Hazreti Ayşe'miz kervandan ayrılarak e, lavabo ihtiyacını karşılamaya gidiyor. O sırada gerdanlığının düştüğünü fark ediyor ve onu aramaya koyuluyor. Bu gerdanlığı ararken bir de bakıyor ki bütün kervan, o gazaya katılmış olanların hepsi gitmiş. Hazreti Ayşe annemiz de olduğu yerde uyuyakalıyor ve şöyle bir şey var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gazaya gittiği zaman bütün o gittiği kervanın en arkasına kaybolan eşyaları, işte orada bırakılmış eşyaları toplamak için bir tane görevli bırakıyor. Yani en arkada bu kervanın artıklarını, kaybolan eşyalarını, bıraktığı eşyaları toplayıp getiren bir tane adam oluyor. Bu kişinin ismi de Safvan radıyallahu anh. Kendisi Hazreti Ayşe annemizi uyurken görüyor ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Yani bu bir musibettir. Biz de Allah'a aitiz ve ona döneceğiz diyor. Bunu duyduğu zaman Hazreti Ayşe annemiz kalkıyor. Hiç sesini çıkarmadan devesini çöktürüyor ve Safvan'ın devesinin hevdeci dediğimiz bölümünde diğer kafileye yetişiyorlar.
Ondan sonra bunu münafıkların lideri olan Abdullah İbni Ubey İbni Selul görüyor ve bunun bir zina olduğunu söylüyor. Yani bunlar haşa bir şey yapmışlar, o yüzden geç kalmışlar, arkadan gelmişler diye sürekli böyle ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Şimdi olayın dikkat çekici olan bir kısmı var. Hazreti Ayşe annemiz Medine'ye döndükten sonra bir hastalığa yakalanıyor ve bu hastalığı yirmi ila otuz gün arası sürüyor. Ama tabii ki şehirde çalkantılar dönüyor. Yani iftiradan haberi bile yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duymuş. Ebu Bekir radıyallahu anh duymuş. Kardeşler duymuş. Bütün Medine bu olayı konuşuyor. Bu olayı biliyor. Hazreti Ayşe annemiz yirmi otuz gün sonra bu olayı duyuyor ve tekrardan hastalanıyor. Şimdi meselenin aslında dikkat çekici olan ve kayda değer olan kısmı budur. yirmi otuz gün boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir iftiranın yayıldığını biliyor. Hazreti Ayşe'nin bu durumdan haberi yok. Sonradan haberi oluyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne Hazreti Ayşe'yi savunuyor ne de Abdullah İbni Ubey bin Selul'ün yaydığı iftirayı doğruluyor. Peki neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapıyor? Tabii ki bir şey için Allahu Teala'dan gelecek olan vahiy bekliyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa bu dini uydurmuş olsaydı, haşa bu kitabı uydurmuş olsaydı kesinlikle ve kesinlikle yirmi ila otuz gün bu olayın açıklanmasını beklenmezdi. Allahu Teala bir buçuk ay geçtikten sonra, bir ay bir buçuk ay arası bir zaman geçtikten sonra bu ayet-i kerimeleri indirerek Hazreti Ayşe'nin tertemiz olduğunu, zina yapmadığını, iftiraya uğradığını açıklıyor. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu dini ve bu ayetleri kendisi haşa uydurmuş olsaydı, sırf itibarını düşündüğü için ki yalancılar, e, makamını çok seven, bunun için yalan uyduracak olan insanlar sırf itibarı elden gitmesin diye, sırf bulunduğu mevkiyi kaybetmesin diye hemen ayet uydururlardı kendi adlarına ve ondan sonra kendilerini temize çıkarırlardı. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmamıştır. Bir buçuk ay kadar ayeti beklemiştir. Allahu Teala'nın vahyini beklemiştir ve sonucunda e, Hazreti Ayşe annemiz temize çıkmıştır. Bahsedeceğimiz bir diğer ayet-i kerime Taha suresinin yüz otuz birinci ayet-i kerimesi. Allahu Teala bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Sadakallahu azim. Bu ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَتَّعْنَا بِهِ. Onları sınamak için vermiş olduğumuz geçimlikler konusunda sakın Allah'ın vereceği, Allah'ın vermiş olduğu dünyalıklara göz dikme diyor Allahu Teala. Ve ayetin devamında وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Yani Allah'ın rızkı, Allah'ın verdiği rızık daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Burada ahiret hayatından bahsediyor. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakıyoruz. Ve hayatına baktığımız zaman da onun din uydurmuş, para için bu işi yapmış veya makam için bir yapmış bir kişi olarak onu görmüyoruz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yokluğu çok iyi bilen birisi, yoksulluğu çok iyi bilen birisi, fakirliği derinlerine kadar yaşamış birisi. Hatta şöyle bir e, hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, bir hasır döşekte yatıyor. O ince ince e, plastik gibi olan şeritli şeylerin üzerinde yatıyor ve yüzünde o hasırın izleri çıkıyor. Hazreti Ömer bunu gördüğü zaman ağlıyor ve diyor ki ya Resulallah, yani Kisra'nın saraylarında adamlar en güzel döşeklerde yatıyor. İşte Bizans, Rumlar en güzel döşeklerde yatıyorlar. En güzel saraylar, saraylarda kalıyorlar. Hani bıraksan da sana bir tane Bir döşek yaptırsak pamuktan veya onun cinsinden bir şeyden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümsüyor ve diyor ki istemez misin ey Ömer? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimede buyurulduğu gibi yani bazı insanlara geçimlik olarak dünyalıklar verilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere getirdiği öğretide Allahu Teala'nın vahyinde de biz bunu görüyoruz. Peygamberlik iddiasında bulunuluyor ve bunun sonucunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mal elde etmiyor. Ev elde etmiyor. Hatta memleketinden sürülüyor, çeşitli zorluklara maruz kalıyor ama içinde bulunduğu durumdan şikayetçi olmuyor ve ayrıca içinde bulunduğu zorlukları da hamd ve şükürle karşılıyor. Yani haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dini uydurmuş diye düşünelim. Uyduran birisi olsa hani yalanının üzerine yalan ekler ve bir rahatlık içerisinde olmak ister. Bunu bir rahatlık içerisinde olmak, zenginlik için veya bunun e, türevlerinden olan şeyler için ister. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bunlardan hiçbirini görmüyoruz. Başka bir olay anlatacak olursak bir gün bir tane bedevi geliyor. Böyle meclislerine bakıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve oradaki sahabilerin. Eyyukum Muhammed diyor. Yani hanginiz Muhammed'siniz diyor. Yani oradakilere soruyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, yaşantısı içinde olan insanların hayatına o kadar benziyor ki bir kralın hayatı gibi değil. Bir prensin hayatı gibi değil. Yani onu diğer insanlardan ayıracak herhangi bir özelliği yok Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa bu dini dünyalıklar için uydurmuş değildir. Zenginlik için uydurmuş değildir. Bu tam olarak Allahu Teala'nın kendisine ihsan ettiği bir görevdir. Son olarak bahsedeceğimiz mesele ise aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirilen ayetlerle doğrudan değil dolaylı olarak bağlantılı olan şeyler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere getirdiği, tebliğ ettiği Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi diğer peygamberlerden daha az geçiyor. Ve özellikle İslam'a karşı en şiddetli küfrü yapan Yahudilerin peygamberi olan Musa aleyhisselamın ismi Kur'an'da en fazla geçiyor. Bizim dikkatimizi yönelteceğimiz ve e, inanmayanlara soracağımız bir diğer soru bu. Şimdi bakıyoruz, Musa aleyhisselamın ismi Kur'an-ı Kerim'de tam yüz otuz altı defa geçiyor. Bildiğiniz gibi Musa aleyhisselam Yahudilerin peygamberidir. İkincisi İsa aleyhisselam, Hristiyanların ilah olarak gördükleri İsa aleyhisselamın ismi Kur'an-ı Kerim'de doksan üç defa geçiyor. Meryem oğlu, Allah'ın kelimesi, Ruh ve İsa olarak toplam doksan üç defa geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi ise Kur'an-ı Kerim'de sadece dört defa geçiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Haşa yalancı olan bir insan aynı zamanda kibirli de olur. Kibirli olan bir insan gidip de Yahudilerin ve Hristiyanların sanki ekmeğine yağ sürermiş gibi onların peygamberlerinin ismini gidip de kendi isminden daha fazla yazar mı yani? Bu garip bir çelişkidir. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i bizlere tebliğ ediyordu. Onun haricinde Kur'an'a bir ekleme ve çıkarma yapmıyordu. Yani kendisi uydurmuş olsa dediğimiz gibi gidip de İsa aleyhisselamdan, Musa aleyhisselamdan daha fazla kendi ismini Kur'an'la ekler veya çıkartırdı diğerlerinin isimlerini. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Yahudilerin ve Hristiyanların peygamberi olan, hatta Hristiyanların ilah, gördü, ilah olarak gördüğü İsa aleyhisselamın ismi Resulullah'ın isminden neredeyse yirmi üç yirmi dört kat daha fazla geçiyor. Musa Aleyhisselam'ın ismi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isminden otuz ila otuz beş kat daha, arasında daha fazla geçiyor. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sen bu Kur'an'ı uydurmuşsun, işte kendi ismini yazmışsın, diğer peygamberlerin ismini yazmışsın diye bir iftira atıyorlar. Bu da çok garip bir şey. Dahasını ekleyecek olursak Meryem aleyhisselamın ismi Kur'an-ı Kerim'de otuz dört defa geçiyor. Meryem suresi var. Bir de müstakil bir sure ismi olarak Meryem annemizin ismi geçiyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canından çok sevdiği annesinin ismi bir kere bile geçmiyor. İsa aleyhisselamın annesi Hristiyanların kutsal gördüğü bir isim Meryem Ana. Onların kutsal gördüğü ve bizim de saygı duyduğumuz, bizim de kutsal kabul ettiğimiz Meryem annemizin ismi Kur'an'da otuz dört defa geçiyor. Bir tane de sure var. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa dedikleri gibi uydurmuş olsaydı kendi annesinin ismini koymamış bir sureye, kendi annesinin ismi Kur'an-ı Kerim'de hiç geçmiyor. Ama İsa aleyhisselamın annesinin ismi Kur'an'da otuz dört kez geçiyor. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik delillerinden bir tanesidir. Serimizin son videosunu bu şekilde bitirmiş olalım. İnşallah başka konuları ele aldığımız zaman yeni videolar gelmeye devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.